Bir yere bizim yanımıza gelmişti.
Evet. Çok yakınımıza geldiler değil mi? Ot da yerler mi acaba? Bak Mira. Çok yakına geldik anneciğim. Ay çok geldiler Mira. Bak, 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 bak. Ne kadar çok. Gördün mü?
Hadi bay bay yapın bakalım bana. Akşam videoyu izleriz kızım eve gittiğimizde. Bay bay yap.
Bye bye. Mira.
Kendin de görmüş olursun.
Bye bye.
Güzel mi burası?
Evet.
Beğendin mi?
Beğendim.
Peki.
Zorlu yollardan geçtik değil mi Mira?
Çok zorlu yollardan geçtik bak. Buradaki ta böyle dağ yollarından annen seni kucağında indirdi.
Evet.